Ecevit Şimşek, Hollanda'da otuz yıldır oradayım. Her seneki aynı şey, senaryo. Genelde dertlidir. Çünkü genelde izine geldikleri zaman fiyatlar biliyorsun otomatikman değişiyor. Gurbetçiye başka bir gözle bakılıyor. Halen öyledir maalesef. Mesela biz uçakla gelmek isteyen çok arkadaşlar vardı. Çoğu gelemiyor mesela. Neden gelemiyor? Ekonomiden dolayı. Yeni geldim, üç gün oldu. Daha fazla açılamadım ama genelde biliyorum yani. Neyi nasıl olur, nereden alacağımı iyi biliyorum. E vardı, millette vardı yapıyordu o zaman. E şimdi o artık güç kalmadı. Yani var yine çoğunda var ama tabii genelde azaldı maalesef. Üç hafta burada kalacağım. Ondan sonra iki hafta burada kalacağım kısmet olursa. Ondan sonra Antalya'ya gideceğim. Oradan dönüş oradan yapacağım. Bizim asıl memleketimiz oradır. Oradaki fiyatlar şimdi böyledir. Orada bir şeyler zam geldiği zaman genelde otuz kuruş, kırk kuruş böyle bir zam gelir. Yani insanları fazla belli ettirmeden. E, görüyorsun ama o kadar değil. Hani bizim burada öyle yüzde üç yüz, yüzde dört yüz değil maalesef. Dün bir arkadaşla işte söyleme şahit bir yemek yemeye gittik sanayi bölümünde. İki kişi yemeğe gittik. sekiz yüz kırk lira para verdim. Bir şey verdim. otuz euro tutuyor. Mesela döner yemeye gitseydik sekiz on tane döner yiyebiliriz. beş lira döner yani tanesi yani. Mesela yani bazı yerde beş lira altı lira. Lahmacun dört lira bizde mesela satıyoruz mesela. Biz bazen televizyonda diyoruz mesela işte Bodrum tarafında lahmacunu bin iki yüz lira satanlar var. Bir hesap ediyorsun otuz sekiz euro tutuyor. Yani bu kadar insafsızlık olmaz yani. Güneş inşallah değişilir ama bizim insanımız açgözlü. Maalesef esnaflarımız açgözlüdür. O yüzden insanlar iyice kendilerini bıktırıyorlar maalesef milleti. İnşallah düzelir diyoruz ama düzelir bir duruma da benzemiyor.
Şükran Pala. Fransa bir aylığına geldi. yirmi gün kadar kaldı. Hiç memnun değilim yani. Fiyatlardan hiç memnun değilim. Hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alamadım yani. Bozdurdum, bozdurduğu gibi gidiyor. Şu ana kadar üç dört günü buldum. Gele bir hafta oluyor ama bozdurduğumuz gibi gidiyor. Sadece bir tatile gidip gelebildik. Hepsi o. Mersin. <laughs> O da Mersin yani. Buradakilerine de Allah yardımcısı olsun. Yani bilmiyorum artık. İnşallah düzelir yani. Bütün şeyimiz o yönde.
İsmim Sami Pala. Ben altı yaşında gittim. Ha, yaş kırk beş. Ben de Avrupa'dan geldim.
Ben bu üç dört bin lirayla yani üç dört ay rahat geçinirdim.
Vallahi bak. Türk, Türk ürünleri Avrupa'da daha ucuz.
Her şeyimi rahat.
Burada pahalı bak. Türk ürünleri. Orada doksan dokuz sent. Burada bir elli bir altmış. Siz nasıl geçiniyorsunuz ya? Gerçekten daha çok pahalı ya. Memleket bitik dostum.
Ben, ben gitsek.
Vallahi bitik memleket. Fransa'da kalıyorum. Ben de Fransa'da. Benim kuzenim olur bu. Ondan diyorum. Bu çok aşırı pahalı ya. dört gün Antalya'da yüz on bin T L verdim mi otele. dört günlüğüne. beş yıldızlı. üç bin liraya. Ben Amerika'da gezerim ya o fiyata. Aşırı pahalı.
Ya çocuklar da istemese onu da vermem. Hiç gitmem yani.
Vallahi bak dört günlüğüne gidiyorum.
Ben uğramam bir yere.
Çocuklar istiyor bak. Bu manyak fiyat ya. Ya bir, bir hafta oldu. Bir hafta işte üç bin liraya verdik. iki binde beş altı bin lira gitti. Daha on bin yirmi lira gider gibi geliyor galiba. Dönüşü var. Yani uçakla geldim ben. Uçak, uçak biletini de bağladım. üç bin yedi yüz aldım uçak biletini. Yok ayrıca. Geliş geliş. Çok aşırı pahalı ya. Siz nasıl geçiyorsunuz gerçekten de? <laughs> E, gerçekten de ya. Bak Avrupa'da bak. Testledim bak et ye. Bak et ye. Meyve sebze yeme. Et Avrupa'da ucuz ya. Tavuk eti neyim ucuz.
Yurt dışına geçmiş Türkiye.
O kadar. Burcu. Yüksektepe. Avrupa sizi kıskanmıyor. Sadece demek istediğim Türkiye'nin durumu bu kadar, hani şey yapabilirsin.
Yaşam.
Tabii ki ben orada beş euroya aldım şampuan, burada on beş euro.
Ramazan önemli İngiltere'de. Şimdi orayla burayı kıyaslayamayız. Oranın şartı ora, oradaki insanlara göre, buranın şartı buradaki insanlara göre. Türkiye'de mi? Çok pahalı. Pahalılık çok. Burada yaşıyorsan abi geçim zor. Ama oradan getiriyorsun şimdi sterlini bozdurduk mu? kırk, kırk bir mi abi? kırk on yedi. Ha. Ya o yüzden halkımız sabır diliyorum abi. Başka bir şey.
Abi.
Ben yirmi sene oldu. Orada rahatız. Yani çalışınca çok rahatız. Buraya gelin, buradaki gördüğümüz tanıdıklarımız alım gücü düşmüş ve çok zorlanıyorlar abi. Ya ev köyde kalırsan bir şey yok ama Aksaray'da kirada kalan tanıdıklarımız var. Onlar diyor alışverişe gitmek bütün aldığımız aylık bir günde bitiyor. Vallahi konuştuklarımızın kimisi iyi diyor, kimisi kötü diyor. Anlayamıyoruz da. Enflasyon falan açıklanıyor. Hiç çarşıda pazardaki gibi değil. Yani haberlerden duyuyoruz. Diyor yüzde yetmiş enflasyon var ama dışarı çıktın mı yüzde yüz elli, yüzde iki yüz enflasyon var.